Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Kırmızı pancarın erkeklere faydaları nelerdir? Kırmızı pancar, erkek sağlığı için oldukça faydalı bir besindir. İçeriğindeki nitratlar, kan akışını iyileştirerek kardiyovasküler sağlığı destekler. Bu, kalp hastalıkları riskini azaltmada önemli bir rol oynar. Kırmızı pancar, fiziksel performansı artırmada etkilidir. Nitratlar, egzersiz sırasında oksijen kullanımını optimize ederek dayanıklılığı artırır. Bu, özellikle spor yapan erkekler için faydalıdır. Antioksidan açısından zengin olan kırmızı pancar, hücre hasarını önlemeye yardımcı olur. Betalain adlı bileşik, iltihaplanmayı azaltır ve oksidatif stresi hafifletir. Bu, genel sağlık ve bağışıklık sistemi için destek sağlar. Kırmızı pancar, kan basıncını düzenlemede etkilidir. Nitratlar, damarları gevşeterek kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Bu, hipertansiyon riskini azaltarak erkeklerde kalp sağlığını korur. Kırmızı pancar, detoks etkisiyle karaciğer sağlığını destekler. Betalainler, toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Bu, karaciğer fonksiyonlarını iyileştirerek genel sağlığa katkıda bulunur. Son olarak, kırmızı pancar bilişsel sağlığı destekleyebilir. Kan akışını artırarak beyne daha fazla oksijen ulaşmasını sağlar. Bu, yaşa bağlı bilişsel gerilemeyi yavaşlatmada yardımcı olabilir. Teşekkürler.